Selam bebeklerim, hepinize merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Başlıktan anladığınız üzere Ocak ayında okuduğum kitapları ve Şubat okumalarımı sizlere göstereceğim. Uzun bir zaman oldu gerçekten benim için de sizler için de buraya kütüphanemin önüne oturup da hani bu şekilde video çekmeyeli. Bu sıralar daha çok vlog tarzı yükledim kanalıma. Ee, bilmiyorum, öyle oldu. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ee, ama yine buraya oturup da sizlere kitap önerileri vesaire vesaire yapmaya devam edeceğim. Lafı daha fazla uzatmadan başlayalım. Ocak ayında totalde ben dört tane kitap okumuşum. Öncelikle şöyle göstereyim. Aslında benim Ocak ayım biraz böyle çetrefilli geçti. Ee, yarısı benim kendi yaşadığım şehirde, yarısı ablamın yanına gittim biliyorsunuz. Ee, bunu bir vlogumda söylemiştim ama bilmeyenler için yeniden bir bilgilendirme yapayım sizlere. Ee, ablamın nikahı oldu. Ee, o yüzden e, ablamın yaşadığı şehire gittim. Ocak ayı benim için biraz böyle maratonlu, koşuşturmalı e, vesaire vesaireydi. <laughs> Ama güzeldi. Yine de bence dört tane kitap iyi okudum. İnanın sırasını bilmiyorum. İlk hangi kitaptan başlamışım ama ilk ım, inanın hangisinden başladığımı bilmiyorum. Neyse, Gece Yarısı Kütüphanesi'nden bahsedelim. E, bu yazarı da bu kitabı da yani artık bilmeyen, görmeyen, duymayan yoktur diye tahmin ediyorum. Çok popülarite olan bir kitap zaten. E, okudum. Ben bu kitabı daha önce yarım bırakmışım. Hani inanın bilmiyorum. Nasıl yarım bırakmışım, nasıl devam edememişim, bu kitapta neyi eksik bulmuşum o zamanlar ilk okuduğum zaman bilmiyorum ama şu an ikinci kez okuduğumda çok güzel bir şekilde sular seller gibi okudum, bitirdim. Arkasından hafifçe bahsedeceğim. E, Nora, baş karakterimiz Nora. Kendini berbat bir halde hissediyor. Çünkü kedisinin vefat ettiğini, öldüğünü öğreniyor ve bunu e, bir uzun zamandır görmediği bir arkadaşı bir günün kapısını zilini çalıyor. Nora bu arada zaten depresyonda, zaten bunalımda, işinden vesaire ayrılmış durumda. Hani çok kötü, dipteyim, çöküşteyim dersiniz ya bazen siz de kendinize. İşte Nora tam o durumdayken bir gün akşamüstü e, kapısı çalıyor ve uzun yıllardır görmediği arkadaşı kapıda. Nora böyle şok hani ve diyor ki hani e, caddede yatan hareketsiz bir kedi var. O kedi senin kedin mi? Kedin, hatırladım. Kedi ölmüş diyor. O kişiyi sadece o an görüyoruz, okuyoruz ve ondan sonra bir daha kitapta hiç yok. Keşke kitapta hiç yer almasaydı. Yani o kişiye ben sinir oldum. Hani birinin senin kedisini öldüğünü anlasan bile ne bileyim yani o kişiye sakince söylersin. Ne bileyim onun yanına gidip söylersin. Böyle hani pattan e, kedin öldü hadi bay bay deyip gitmezsin yani. Resmen bu kitabı okurken ben öyle hissettim yani. Kitabı okurken gerçekten hani o an e, sahne e, böyle gözünüzde canlanıyor. İşte Nora aşağı iniyor koştura koştura merdivenlerden. Kedisi orada maalesef kanlar içine yatıyor. O sahne gözünün önüne geldi. Sonra geri eve gelmesi vesaire vesaire. E, kitapta zaten var. Nora artık kedisi de öldükten sonra kesinlikle intihar etmeye karar veriyor. Kitabın içerisinde var zaten. Bu asla bir spoiler vesaire değil. Hatta arka kısmında da yazıyor.
Ee, böyle bayağı kötü bir yere gidiyor bir gece. Böyle hani yıkılacak evler vardır ya, işte hani tehlike, buradan geçmeyin, altından geçmeyin, her an yıkılabilir adı altında. O tarz bir eve giriyor. Orada intihar edecekken orası işte böyle gece yarısı kütüphanesine dönüyor. Orada uzun yıldır, yıllardır görmediği e, şeyle tanışıyor. Üniversiteden e, bir kütüphaneci kadınla e, tanışıyor diyorum ya. O kütüphaneci kadını görüyor. O kütüphaneci kadın orada çalışıyor yani, öyle söyleyeyim. Üniversiteden tanıdığı birisi. Ee, ve böyle yani şöyle mesela X kitabı çek, e, seçiyor Nora ve mesela annesini görmek istiyor. Annesiyle çocukluğunu e, yeniden görmek istiyor, yeniden yaşamak istiyor. Ne bileyim işte kedisinin yanına gidiyor. Bu tabii ki de bizim şu anki dünyamızda, hayatımızda yaşayabileceğimiz imkansız öte distopik bir şey yani, öyle söyleyeyim size. Hani gerçekten bu kitap size şunu sorgulatıyor. Elinize bir kitap alabilseniz, bu kitabı çevirseniz, hani e, hangi hayatınıza gitmek isterdiniz? Geçmişe dönseniz neye dönmek isterdiniz? Ya da birini kaybettiyseniz kimin yanına gitmek isterdiniz? Kiminle beş dakika olsa sarılmak isterdiniz son bir defa belki de. Ben babaannemi isterdim. Babaannemi ben e, kaybettim. Yani üç yıl falan oldu. Ama elime böyle bir kitap geçse, ben onu böyle açsam, e, aklıma gelecek tek ama ilk şey gerçekten babaanneme bir kere daha sarılmayı çok isterdim açıkçası. Onunla bir kere daha sohbet etmeyi, muhabbet etmeyi, ondan nasihatler dinlemeyi bir kez daha, belki son defa ama bir kez daha e, dinlemek isterdim. Bu kitabı gerçekten duygulandım. Zaman zaman böyle gözlerim doldu. Özellikle hayatınızda bir şeyler yaşadıysanız, yaşınız da biraz varsa, yani yaşınız biraz varsa, e, ben yirmi üç yaşındayım ama hani bir şeyler yaşadığım için, işte vefattır, sevdiğim birini kaybettiğim için bir şey yaşamışım yani. E, o yüzden bu kitapta neredeyse ağladım ağlayacağım moduna girmiştim açıkçası ama yine de bana çok iyi geldi. Huzur dolucu bir kitaptı. Kesinlikle okumadıysanız öneriyorum. E, bu arada ben bu Ocak ayı okuduğum kitapları da bu videoda puanlayacağım arkadaşlar. beş üzerinden beş veriyorum. Çok güzeldi. Evet, daha sonra bilim kurgu Su Adamı. Bu yazardan daha önce hiç kitap okumadım ama bilim kurgu çok ama çok seviyorum. En sevdiğim kitapları e, Fahrenheit olsun, e, Uzaktan Kumandalı Kız olsun. Yani birçok e, kadınlar ülkesi. Birçok bilim kurgu kitabı okudum ama bundan çok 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 fazlasıyla etkilendim. Çok ama çok güzeldi. Yani adı üstünde denizlerde, denizin hatta çok e, derinlerinde hepimizin böyle kolayca inemeyeceği, dalgıçların bile zar zor inebile, inebileceği, hani çok derinde yaşayan bir su adamımız var. Ve sonra bir tane kıza aşık oluyor. Ve o kız için böyle, ya bu kitabı da okurken böyle sahneler gözümde canlandı. O kızla sırf buluşabilmek için böyle işte dışarı çıkıyor, deniz kıyısında bir gün boyunca geziyor ama hani artık solungaçlar nefes alamıyor çünkü onun suya ihtiyacı var. Sırf o kızı görebilmek için günde bir saat iki saat de olsa kayaya çıkmak zorunda. İşte hani dünyanın o güneşi, sıcağı, yaz bu arada. Hani onu çekmek zorunda sırf o kızı görebilmek için falan. Ama kavuşabilecekler mi, kavuşamayacaklar mı, aralarındaki sorun e, ne olacak vesaire vesaire. Bunları tabii ki söylemeyeceğim, spoiler. Ha, bu su adamına deniz şeytanı diyorlar ve bu su adamı öldürmek istiyorlar arkadaşlar.
İşte zannediyorlar ki o su adamı denize zarar veriyor. İşte bu adamı öldürecekler, bu adamı hani satacaklar, para kazanacaklar. Yani e, balıkçıların, e, denizle ilgilenen insanların, artık onlara ne derseniz, e, bu tarz bir eğilimleri var. Su adamı bir yandan onlardan kaçmaya çalışıyor, yakalanmamaya çalışıyor ve çok zeki. Ve bu arada hani e, kitapta şöyle de bir mesaj var. Hani deniz atlılar, insanlar denizlere işte ellerine ne gelirse atıyorlar. İşte içtikleri soda şişelerini, yedikleri yemekleri, hatta denize kusanlar bile var maalesef ki. Sanki deniz böyle bir çöplük. Siz bir de kusmuğunuzu şey yapıyorsunuz. Yani kusanları ben gözümle bile gördüm arkadaşlar yani. Bu kitapta da gerçekten öyle bir mesaj veriliyor. İşte e, su adamı artık rahat nefes alamadığını, işte solungaçlarının zarar gördüğünü, hani denizin yüzeyine attığımız biz o pislikler yüzeyinde kalmıyor. Yıllar geçtikçe, günler geçtikçe hani en altına iniyor ve orada yaşayan canlılar, balık, sadece balık yaşamıyor orada. Yani yosunundan tut, hani tüm hayvanlar zarar görüyor. Sürekli balıklar ölüyor, balıklar işte istila oluyor vesaire vesaire. Hani e, şöyle bir alıntı vardı ya. Keşke o alıntıyı şu an bulabilsem ama bir tık zor. Yani şöyle demek istiyor. Bu hayatta aslında e, denize olsun, ne bileyim işte ağaçlara olsun en çok zarar veren insanlar. İnsanlar kendilerini düzeltseler aslında hayat daha güzel, daha anlamlı olacak e, adı altında bir alıntı vardı. E, söylemek istedim gerçekten bölümler kısa kısa böyle bir, iki, üç, dört, beş diye böyle bölümlere e, ayrılmış ve içerisinde böyle çizimler vesaire vesaire var. E, şöyle bir göstereceğim. Çizimleri bulabilirsem. Ayracımız da düştü. Ama olsun. Bakın şöyle çizimler de var. Çok ama çok güzel ya. Kesinlikle alın okun. Bakın bilim kurguya başlayacaksanız yani ilk bu kitapla da başlayabilirsiniz. Sizi asla yormaz, incitmez. İç tasarım falan zaten mükemmel ötesi. Bu kitabına beşte beş verdim. Çok güzeldi. Ve benim bunun okuma maratonum, okuma vlogum var. Gidip kanalımda bulabilirsiniz. Gece Yarısı Kütüphanesi'nde de var bu arada Ocak ayında. Yorumunu da hatta orada daha detaylı yapmıştım. Yorumlara zaten aman aman girmiyorum arkadaşlar. Çoğunun yorumunu zaten kitap kanalında yaptım. Mesela bir diğeri Çavdar Tarlası'nda Çocuklar. Bunun da yorumunu yaptım. Yani o yüzden detaylı aman aman vermiyorum. Evet, Çavdar Tarlası'nda Çocuklar, Holden canım benim. Yani ben bu kitabı da daha öncesinde böyle lise bir ya da lise iki gibi okumaya çalışmıştım. İlk o zaman almıştım Yapı Kredi Yayınlarından. Ee, yarım bırakmıştım. Böyle sinir olmuştum, okuyamamıştım. Yani ne anlatıyorsun ya sen aman deyip bir kenara fırlatmıştım. Çünkü daha o zaman on yedi, yani on yedi on sekiz yaşlarında oluyoruz. Yani on sekiz bile değil kız. Biz liseye kaç yaşında başlıyoruz? on sekiz on dokuz üniversiteye geçiş. Lise on beş on altı. Aynen on sekiz bile değil. on beş on altı yaşında. Ben anlayamadım ama şu an mesela benim karşımda on beş on altı yaşında birisi olabilir. Belki okumuştur. Benden daha da iyi anlamıştır. Daha iyi mesajlar almıştır. Kişiden kişiye değişir. O zaman ben okuyup da bir şey anlayamamıştım ki yarım bırakmıştım zaten.
Neyse dedim ya, kütüphanemde durup duruyor ve kütüphanemde kitaplarımın kalmasından nefret ediyorum yani, öyle söyleyeyim. O yüzden dedim ki kızım bunu okuyacaksın. Hem de iki bin yirmi beşin ilk ayında Ocak'ta okuyacaksın, artık kaçışın yok Eda dedim ve kendime sözümü tuttum, okudum. Ama var ya, öldüm, bittim, bayıldım yani. Dediğim gibi bu kitabın da okuma maratonu vlogu var. Yani kanalıma gidip bulabilirsiniz. Ee, çok ama çok güzeldi. Baş karakterimiz Holden, on yedi yaşında, o da bir lise öğrencisi ve arkadaşlarından farklı. Hani siz lisede, ortaokulda, ilkokulda arkadaşlarınızdan farklı mıydınız? Eğer maalesef ki, e, o ortamda, okul denen o ortamda arkadaşlarınızdan bir tık farklıysanız hayat sizin için çok zor olabiliyor. Bunu ben de yaşadım zaman zaman. E, Holden'ı aşırı derecede zorbalıyorlar ve Holden yatılı kalıyor. Hani, e, şeydeki arkadaşları bile, kaldığı yurttaki, e, odadaki arkadaşlar bile Holden'ı çok zorbalıyorlar böyle. Ve Holden evet, e, okumak istemeyen, çalışmayan, tembel bir öğrencimiz ama kitap okuyor. Kitap okuyor bakın. Hani aslında tembel de diyemeyiz yani. Sadece ve sadece ailesiyle arasındaki sorunlar, ondan sonra kaldığı, yaşadığı okulu sevmemesi, işte arkadaşlarının zorla, zorbalaması falan derken çocuğu herkes böyle el birliğiyle Holden'ı, on yedi yaşında çocuk, herkes el birliğiyle okuldan uzaklaştırmış, okuldan nefret ettirmişler yani, öyle söyleyeyim ama çok güzel kitap okuyor. Hani kitaplar onun e, sığınması, limanı. Yani arkadaşları mesela e, affedersiniz kızların peşindeyken, erkek arkadaşları kızların peşindeyken Holden okuldan gelip çantasını kenara fırlatıp e, belki de çantasından sadece kitabını çıkartıp yatağın üzerine yatıp çok güzel bir şekilde saatlerce kitabını okuyabiliyor. Hani bir kitabı iki saat içerisinde bitirebilen bir çocuk yani, öyle söyleyeyim ve bunu bana hissettirdi. Hissiyatı çok güzeldi. Hani diğer arkadaşları zorluyorlar işte sen hani hiçbir akıl... Ha bir de şey vardı biraz, bakın on sekiz yaşından küçüklere önermiyorum. Belki de bu yüzden sevmedim çünkü içerisinde çok fazla böyle cinsel içerikli şeyler var. Hani işte böyle kadınların memelerinden tut da erkeklerin hani penisinden her şeyden bahsediliyor bu kitapta. O yüzden yaşınız on sekizden küçükse önermiyorum. Önermeme sebep bir, bu tarz kitaplar, cinsel içerikli kitaplar okumayın daha on sekiz yaşından küçük olduğunuz için. Ee, bir de bir şey anlayamıyorsunuz. Hani böyle mideniz bulanıyor. Bunu ben de yaşadım yani, öyle söyleyeyim. Hani zamanı vakti gelince okumanız için çok daha iyi olacaktır. Yani cinsellik var, e, kadın erkek organlarından bahsetmek var. Holden işte henüz daha on yedi yaşında ve arkadaşları alay ediyorlar. İşte sen nasıl erkeksin, nasıl hayatında hiç seks yapmadın, işte nasıl cinsellik yapmazsın, bir kadının işte affedersin hani memesini bile daha sen avuçlamamışsındır vesaire vesaire. Hani bu tarzda e, tabiri şeyler var. O yüzden on sekiz yaş altına asla önermiyorum ama hani kitap sadece ve sadece ondan değil, çok fazla mesaj içeriyor ve çok güzeldi. Sular seller gibi okudum, bitirdim yani. Bir günde bitirdim. Zaten yüz doksan sekiz sayfacık ve çok güzel alıntılar olan bir kitap.
Ee, birkaç tanesi kısa kısa. Yani Holden hayatını okuyorsunuz. Holden ailesi, Holden okulu, Holden arkadaş e, çevresi, işte Holden'ın e, sevgilisi olacak mı ya da sevgilisi olduysa onun arasındaki ilişki vesaire vesaire. Hep Holden okuyoruz ama asla sıkıcı değil ya. Çok güzeldi. Yani ben gerçekten bir beş yıl sonra daha bu kitabı okumak istiyorum. Gerçekten mükemmeldi çünkü. Hayat tabii ki bir oyundur evladım. Hayat kurallara göre oynanması gereken bir oyundur. Harikaymış. Bu sözcükten gerçekten nefret ediyorum. Her duyduğumda kusacağım geliyor. İşte Holden çok farklı birisi dediğim gibi. Senden, benden, arkadaşlarından, çevresinden ve ailesinden de farklı olduğu için Holden hayatı gerçekten zor. İnsanlar size hiç inanmıyorlar zaten. Ee, birkaç tane daha alıntı okuyayım. Şurada vardı bir tane. Dur bulamadım kız. Bekleyin. Heh. Yakalarsa birini biri çavdar, e, çavdarlar arasında şarkısını söylüyordu. E, bu alıntıyı okumam bir tık yanlış oldu ama e, spoiler değil, yanlış anlaşılmasın. E, kitabı okuyup o şekilde bu alıntıyı anca algılayabilirsiniz. Yani o şekilde. Yoksa spoiler falan pişman değil. Yani dolu dolu e, alıntıların da bayağı çok olduğu var. Bakın son bölüm yirmi altı ve en sondaki alıntı. Sakın kimseye bir şey anlatmayın. Herkesi özlemeye başlıyorsunuz sonra. Çok ama çok güzel alıntılar var. beşte beş verdim dedim mi daha önce bilmiyorum ama muhakkak okunması ve şans verilmesi bir kitap. Daha sonra ablamın yanına gittiğimde sadece ve sadece bir hafta kalacağım için yanıma da bu kitabı almışım. Çünkü çok ama çok merak ediyordum. Güney Kore çok satanlarından. E, bu kitapta totalde kaç sayfa? yüz kırk iki sayfacık. Çok kısa. Bunda yine e, tatilde olduğum için üç dört günde okudum. Çünkü e, her gün kitap okuyamadım. Yani tatilde olduğum için ablamla gezdik, tozduk, vakit geçirdik. Zaten hani orada da çok fazla şey var. Vlog vesaire vesaire çektim. E, bilenler bilir ama yeni gelen takipçilerim için söyleyeyim. Bir önceki videolarıma girip bulabilirsiniz. İşte gölet vlogum var. Hani birçok vlog var yani. İzleyin lütfen canikolarım. Abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorumlar yapmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Benim büyümem için. Sizlere daha güzel videolar, e, moral, motivasyona ihtiyacım var yani öyle söyleyeyim. E, şimdi burada da yine şuradaki ka-, e, karakterimiz, kızımız yine depresyonda bir genç kızımız ve artık bu depresyonla evde tek başına, e, başa çıkamıyor ve diyor ki ben bir psikiyatriste gideceğim ve gidiyor. İşte psikiyatrist ben, psikiyatrist ben, bu şekilde diyaloglar, e, şeklinde bir kitap. Bu arada direkt bu çiçeğin açılması çok ama çok güzel. Ah, çiçek düştü. Eda. Bunu anca sen yaparsın zaten. Neyse. Çiçeğimi kurtardım. Çok ama çok güzel değil mi ya? Kitapların arasına çiçek koymayı o kadar çok seviyorum ki.
Beni işte moral motivasyon sağlıyor bana yani öyle söyleyeyim. Çok güzel alıntılar vesaire vesaire bulabileceğiniz bir kitap. Kendinizden yine bir şeyler bulabileceğiniz bir kitap. Asla böyle bir depresif e, kitabı değil. Şöyle göstereyim. Size bilgiler, e, notlar, alıntılar veren bir kitap. Mesela kirpi ikilemi diye bir şeyi ben ilk defa duydum. Size de bahsetmek istiyorum. Aşırılıklar genellikle birbirleriyle bağlantılıdır. Örneğin kendini beğenmiş görünen insanlar kendilerine saygı duymamaya daha yatkındır. Başkalarının kendilerine örnek almalarını isterler. Hani bu tarzda kuramlar, dipnotlar vesaire vesaire var. Bunların da altını çizerek hani zamanla e, bu kitabın sayfalarını açıp böyle okuyabilirsiniz. Kendinizi yeniden tazeleyip bilgilendirebileceğiniz tarzda bir kitap. Yine beş üzerinden beş veriyorum. Çok ama çok güzel bir kitaptı gerçekten. Evet, Ocak ayı benim için dolu dolu geçti. Ocak ayında okuduğum tüm dört kitabına beşte beş puan verdim. E, çok şanslı olduğumun göstergesi bu da. Hani Ocak ayına çok güzel başladım ve çok şükür şu an Şubat ayı da o şekilde geçiyor. Şimdiki Şubat okumalarımdan bahsedeceğim. Şöyle en sondan bahsedeyim. Sabahın üçü. Ben bu kitabı okudum arkadaşlar. Buna da çiçek koymuştum ama çiçeğim düşüyormuş. Buna koyduğum çiçeğim bu. Bu kitabı ben okudum tabii ki de şu an Şubat'ın on dokuzunda çekiyorum ben bu videoyu. Erteleye erteleye. Tabii ki de Şubat bitti neredeyse. Haftaya Şubat bitiyor. Ben anca çekebildim. Yani yapacak bir şey yok, kusura bakmayın. Ama yine de bu video kanalımda olsun istedim. Çekmek istedim yani. Bence güzel oldu. Ee, kitabı okudum. <laughs> Ama bahsetmeyeceğim. Yorumunu sonra yapacağım. Ee, okuyun yani. Güzel bir kitap. Ağzımı tutuyorum. Bahsetmeyeceğim. Ee, sonracığıma Intermezzo. Bunun da zaten Sally Rooney'i çok ama çok sevdiğim. Şöyle. Diğer kitaplarını ben okumadım. Yani Sally Rooney'den hangi kitap okudum diye şöyle bir düşünüyorum. Sanırsam okumadım ama Sally Rooney okumaya devam edeceğim ve ilk kitabı da Intermezzo ile tanıştım. Çünkü dayanamadım. Ben popüler kültürün kölesiyim. Ne yapacağız yani bu işi? Arka tasarım falan çok güzel zaten. Ee, biraz bir tık kalın ama sular seller gibi akıp gidebilen bir kitap. Bunun da asla yorumunu vesaire vesaire yapmıyorum. Bununla ilgili zaten vlogum var. Gidip oraya bakabilirsiniz. Daha sonra Doğan Cüceloğlu aşığı oldum ben. <laughs> Zaten sevdiğim, değer verdiğim bir yazardı. Ee, Var mısın? İçimizdeki Çocuk ve Gelişen Anne Baba kitabını ben aynı anda almıştım. İlk Gelişen Anne Baba kitabını okudum. Sadece bu kitap için e, ayrı bir video çekeceğim. Ayrıyeten bu kitap için de ayrı bir video çekeceğim. Evet. Sadece söylemek istediğim, anne baba olmadan önce, evlenmeden, hatta nişanlanmadan bile önce bu kitabı hem erkeklerin hem de kadınların okuması gereken bir kitap. O kadar söylüyorum. Yani evlendikten sonra da tabii okuyabilirsin. Hani şu an aramızda evli olanlar da vardır elbette ama bence evlenmeden önce okumak bir tık daha e, kendinizi böyle havalı hissettirebilir. Mesela ben bu kitabı şu an yirmi üç yaşında okuduğum için kendimi gerçekten aşırı derecede havalı hissediyorum. Yani kusura bakmayın. Yani çünkü e, hamile olurken de izleyebil-, ay şey yapabilirdik, izleyebilirdik diyorum. <laughs> Okuyabilirdik bence. O zaman da çok güzel olabilirdi ama e, şu an hiç evlenmeden, nişanlanmadan Bu yaşımda, yirmi üç yaşında, genç bir yaşta okumak. Zaten Doğan Cüceloğlu da öyle diyor. Evlenmeden önce okunması gereken kitaplar arasındaymış. Bakalım, ama tabii ki de şu da değil yani, asla hani yargılamayın beni sakın yorumlarda falan. Ben evliyim, e, ne yapalım, atıyorum kırk yaşındayım, okumayacağım. Tabii ki de okuyacaksınız. E, her kitap her yaşta okunmalı. Daha sonra yine maalesef ki yarım bıraktığım bir kitap bin dokuz yüz seksen dört. Bu sefer can yayınlarından denedim şansımı ve yüz altmış üçüncü sayfaya kadar okumuştum. Yani yine bir tık gerçekten e, bana hitap etmedi. Bu kitapta ne vardı? Ben bu kitabı okuyamıyorum bir türlü. Bir de ben bu kitap, büyük ihtimalle ilk ben bu kitapla başladım. Çok iddialı başladım Ocak ayına. Yarım bırakmamın sebebi e, ablam işte beni çağırdı, nikah olduğu için nikahına gittim ve ben de böyle bir şey bekliyormuşum ki bu kitabı evde bıraktım. Kendi yaşadığım yerde bıraktım ve ablamın yanına işte bir kitap seçtim ve bu kitabı götürdüm. Hem ince hem de merak ediyorum diye. Yani bu kitaptan zaten kaçmak istiyormuşum. Bir kitaba yönelmek istiyormuşum. Bu da benim için bir bahane oldu. Maalesef yarım bıraktım. Yine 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 yeniden ikinci kez yarım bıraktığım bir kitap. Bilmiyorum ne yapacağız. Bu kitabı yeniden okumayı deneyeceğim artık. Yapacak bir şey yok. Şimdi bu yarım bıraktım. Şubat ayına bir tane yarım bıraktım. Bu üç tane kitabı bitirdim. Bunları bitirdik. Şubat'ın on dokuzu çünkü bugün. Daha sonra da Biz kitabı var. Büyük ihtimalle bu kitabı yetiştiremeyeceğim. Çünkü şu an Da Vinci Şifresi okuyorum ama onu yatağımın üstüne bırakmışım. <laughs> Çünkü bu videoyu çekmeden önce o kitabı okuyordum. Birazdan alıp göstereceğim size. Bu kitabı büyük ihtimalle yetiştiremeyeceğim. Bu da bir bilim kurgu. E, bilim kurgu çok sevdiğimi zaten biliyorsunuzdur artık. E, bu kitabı ya Mart'a ya da Nisan'a koyacağım. Çünkü artık dediğim gibi on dokuzu bugün. E, Da Vinci Şifresi de kalın, dört yüz küsür sayfa sayısı var. Da Vinci Şifresi'ni bitirip dört tane kitap okumuş olacağım. E, şu an üç tane kitap. Bir tanesini yarım bıraktık. Bir de Da Vinci Şifresi var. Şimdi o kitabı ben alıp geleyim. Evet, geldim. Ee, şimdi Şubat ayının son kitabı Da Vinci Şifresi. Bu kitabı çok ama çok merak ediyorum. Ee, Dan Brown. Hem e, kitap böyle bayağı büyük. Şöyle elimle gösterdiğimde fark edebilirsiniz. Hem sayfa sayısı kalın. dört yüz seksen sekiz sayfa sayısı var. Şu an ben kırkıncı sayfasındayım. Daha çok dün başladım yani, öyle söyleyeyim. Ee, bugün yüzüncü sayfaya kadar okumam gerekiyor. Yani şart, hatta yüz yüz elliye kadar gelmem gerekiyor. Az kaldı çünkü Şubat'ın bitmesine dokuz gün falan kaldı. dokuz güne bu kitabı bitirmem gerekiyor. Evet. O zaman şöyle göstereyim. Yani eğer Da Vinci Şifresini bitireceğim, kendime inanıyorum ve söz verdim. Şubat ayında bu dört kitapla bitirmiş olacağız. Ocak'ta da dört kitap okumuşum. Şubat'ta da. Hani keşke bu kitabı da bitirebilseydim de daha çok dolu kitap gösterebilirdim ama yapacak bir şey yok. Bu kitaba zaten hiç başlama şansım yok artık yani arkadaşlar. Şubat yirmi sekiz çekiyor. Şubat otuz bir çekse de bitiremezdim. Yavaş okumuşum bir tık. Aynen. Çünkü sabahın üçünü bir gün, bir buçuk günde bitirdim. Doğan Cüceloğlu da iki günde bitirdim. Intermezzo biraz zamanımı aldı. Çünkü hem böyle yavaş yavaş dinlenerek okumak istedim. Hem de dört yüz küsür sayfa sayısı olduğu için dört günde falan okuyabildim.
Ee, belki de Da Vinci'ye ilk mi başlamalıyım? Yani bilmiyorum. Aslında bir şey fark etmez yani. Neyse, yapacak bir şey yok. Şu an bu kitaptayım. Şubat'ın on dokuzu dediğim gibi. dokuz günde bu kitabı bitireceğim ve Şubat'ta da dört kitap. İyi ya, yapacak bir şey yok valla. Şubat'ta böyle oldu. Mart'ta en az beş kitap okumak istiyorum. Mart'ta bir tık hızlanmak istiyorum. Çünkü ben e, geçen yıllarda falan bir ayda altı yedi kitap okuyorum. Yani bir tık azaldı gibi bir şey oldu okumam. E, Mart ayı okuyacaklarımı çekeceğiz. E, Mart ayına iki, dört, beş kitap koymuşum zaten. Umarım o beş kitabı bitirebilirim. Şu an karşımda duruyorlar ama bu videonun konusu değil. O ekstrem bir video olacak. Onu da o zaman göstereceğim. Evet, videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Siz Ocak ayında hangi kitapları okudunuz? Şubat ayında şu an hangi kitapları okuyacaksınız? Kaç tane? Bana sayı adet verin de şöyle bir sekiz on tane değil de ben de kendime geleyim. Diyeyim dört kitap ne utan diyeyim kendime ve sekiz on kitap ben de okuyabilirim inşallah bir ayda. Evet, videom bu kadardı. Kanalıma abone olup videomu beğenip yorumlar yapmayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.